Kardeşim bana vurma desin hazırlanıyor.
Onu not edeceğim.
Bana bu da hatırlamam.
Aynen.
Ha, öyle dikkat etmiyorum ben.
Musab gibi kara liste oluştu.
Mustafa niye sattı? <laughs>
Adam bütün dostlukları listeye alıyor.
Araç var gene.
Free benden atlıyor.
Gördüm. Çatıya çıkacak kanka galiba. Bak şurada dursana Yunus. Aracı burada bırak. Ses verme.
Harika bir atlayış.
İyi kanka, ses verme, ses verme, ses verme.
Kanka ama
Ayrıysa
Verme verme. Şu an ne yapabiliyorum? Çatıya çıkacak, onu vururuz.
ya gördüyse?
Görmemiştir kanka ya. Aha. Ne oldu lan?
oldu.
Ne oldu?
Tırırt diye ses geldi.
Kardeşim bilgisayarın ölüyor.
Aa oluyor arada. Abi oğlum, ben
Kanka araçlar burada. Adamları.
Tamam da burada arada kalacağız ha.
garajın içinde mi? Ha solda adam.
Adam bekliyor zaten, görmüş.
En solda bekliyormuş.
Kulübenin orada mı? Tamam ben aracı getiriyorum. Siz bekleyin kanka.
Aa, kulenin dibindeymiş.
Çatıda var.
Ha, gelsene. Helal sana.
Tamam mı kanka? Helal.
Ona nasıl olacak?
Kanka bu arada benim al işte ya. Cızırtı geldi ya. Kanka. Ses kasamıyorum.
Deme be.
Ama full bombalıyorlar buraya.
Kanka dikkat etsene Ufuk. Adam içeride galiba.
Gel. Gel gel Ufuk gel.
Solda da var.
Biri Fury'de.
Aynen. Çok dağınıklar ya. Gelin kanka. Araca binin. Alanda değiliz ha. Ha yok, bu alan vurmaz zaten ya.
Hmm. Enerji yok ama.
Çatıdakini kaldırdığını bilmiyorum.
Enerji var mı?
Bir tane var.
Sollamasın bizi kanka bu arada.
Sol.
O bir tanesi vardı. Soldan gelebilir. Sollayabilir bizi. Diğeri Fury'de.
Kanka yapalım o zaman bir şeyler kanka. Buraya kafa falan atak derseniz yapalım.
Yok yok, kafaya gerek yok.
Enerji var mı bu arada?
Bitti kanka,
Enerji
Kanka kafa.
bastım.
var kanka. Gel. Enerji bıraktım ben.
Yunus.
Ufuk sana da bıraktım.
Yunus.
Hı.
Arkanda.
Dinlesene bak. Cover'dan, şu cover'dan çıkalım. Alana gidelim.
Aynen kanka gel.
Tamam.
Sis var mı? Sıkacak ama yakındır. Hangara gelmişti.
Yok. Gel gel.
Siksin kanka gel.
Atla atla şu an. Atla bir.
Sağdan zaten işe yaramaz ya direkt.
Çatıdaydı ya bayıldı.
Bir tanesi çatıda kanka. Yani üçü de çıkacağını düşünmüyorum.
Sayılarını öğrenek aslında. Gidiyormuş gibi yapıp araçlar burada ha.
Hayır. Üç tane var. Üç kişi gördüm. Dört olabilir. Biri Fury'deydi.
Onlar, aa tepede araç var. Tepe araç iniyor. Bak gördün mü?
Nerede? Onların tepeye mi?
Bak şurada iniyor mu hale?
Ha.
Bir saniye kanka. Bu arada ben ses kasamayacağım ha kanka. Sesler cızırtılı geliyor.
Bir kasma geldi.
Ağır sesler net değil. Araçlar oynayabilir miyiz? Bu araç oraya kafa atarsa dahil olalım kanka. Yukarıdaki.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Gel kanka gel. Var ya onlara bir oyun çekeceğiz yani gelsene.
Gidelim. Gel. Çek kanka. Sendeyiz.
Kanka sen Delay hallettin değil mi Can?
Adam beni banlayın demiş.
Delay falan.
Yo, ben kendi yayınımdaydım kanka. Daha kapatmadım ki yayın hiç.
He, o normal doğru.
Kardeş. Adamlar HD izleyebilir.
İzlesinler kardeşim ya. Hızlıysa gelsin vursun bizi.
Bu seri selam var kanka. Bizim bu vurmaya vurmaya kızlar bir şey.
Vuruyor vuruyor. Lan o çocuk vuruyor ha. İnmiş demek ki araçtaki.
Ben iyiymiş demek ki de. Dediğim gibi onları bekleriz ya.
Aa inmemiş. Orada bekliyor lan araç.
Tepede var kanka aynen.
Tamam bayıyordur kanka.
Aynen.
O zaman bayıyordur ya.
Aynen.
Zaten body falan atıyor. Görmüyor musun?
Kanka ben oyundan bir gir çık yapsam.
Şimdi sırası değil kanka ama.
Kanka istiyorsan bir eve geçelim öyle yaparsın.
Yok yok geçme geçme.
Tamam.
Şu an kullan, ben zaten hemen giriyor.
Ama yakıt az he araçta. Yakıt da yok bende.
Yaktın bizi.
Var mı sende kanka Ufuk?
Yakıt bastım ya sonucu Yunus.
Hiç yok.
Kanka bitti ve şu an açıksın.
Hmm.
<clears throat>
Çok açık.
Ya kardeşim öldürüyorsa öldürsün ya. Hayırdır ya. Ölseydik oyuna mı girerdik kanka değil mi?
<laughs> Değil mi değil mi? Baksana Ufuk yakıt var mı?
Aslan parçaları.
Kastı var ha kanka.
Kanka bize bir tane araç lazım harbiden.
Benzin çıkar da. Evden pusuyormuş şimdi. Yunus dün Toki'de var ya şey. Pochinki'de.
Ha yakıt buldum ben.
Bir tane adam vardı kanka. Şeyde içeride.
Hı.
Bir tane gözüm. Ses. Bir girdik merdiven 3 kişi.
Sisin var mı? Sis atsana. Ufuk.
Sis yok ya.
Oğlum 4 kişi denk geldi diyorum ya. Toki'de bir tane odaya 4 kişi girmişler Ufuk.
Diyorum ya kanka önceden böyle değildi. Önceden herkes oynuyordu abi.
Saçma saçma oyun şekli var ya.
Şu an herkes evde bekliyor ya abi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam.
Abi rush yapan yok ya chat. Yemin ediyorum yok ya.
Arkada drop var. O drop alabilir miyiz?
Bir kişi bile olsak rush'a gelen yok ya.
Setim 2 ya.
Drop'u bilemiyorum.
Kötü.
Kanka rank şu şeyden kaynaklı bu arada Yunus o dedim. Adam tepede tepede bu arada.
Biliyorum seni şimdi şey yaptım kanka. Daha Allah'tan vurmadı.
Tepe tam nerede?
O adam beni görmüş oğlum. Orada şurada. Bug'dan gördüm lan. Oyundan gir çık yaptım ya.
Ha gözükmüyor ya.
Şeyin arkasında ağaçta mı? Ağacın, gördüm tam tepede kanka.
Baygisi var. Baygisi var. En fazla 2'dir kanka.
Bak yok yok boğaz var.
Sağ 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 sağ.
Boğaz.
Sağ vurdum kanka. Burada bir tane de. Başka grup vurdu beni ya.
Çok acıksın kanka.
Kim vurdu seni kanka?
Sürünsene. Arka at.
Kanka başka bir grup attı bu arada.
Yok yok sağda kayada kayada.
Kaya gördüm.
Kayada kanka. Aynen sağdaki kaya.
Gel Can gel gel çabuk ol.
Kanka tepeye de headshot attım bu arada. Onlar vuramaz zaten. Sıkıntı yok. Gel. Oğlum bu ne lan? Son alan mı bu?
Araç.
Araç geldi kanka.
Ha araç geldi canlanıyor diyor.
Bomba geldi.
Sonunda araç. Sonunda araç yaptılar kanka. Çok güzel. İki baygın kanka.
İndirin. O da baygın.
Gördüm
AVM duruyor
Kanka tepe çıkıyor
adam ya.
kanka.
beklesene.
AVM duruyor bence Yunus.
Şurada şurada. Şu havaya küfür etme.
Ufuk.
Gel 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 gel. Ufuk
Sis var mı sis? Kanka AVM duruyor herhalde Yunus taşta.
Geçiyor.
sis yok bende.
Kanka geçiyor.
Tamam tutsana tut.
Bence 3 kişilerdi ya. Dursana.
3 mü?
Okey. Son alanmış ya lan kanka.
Lootlardan sis çekelim.
Ben de rahat rahat şey diyorum ya.
Alan burada. Orada orada Yunus ben sana dedim kanka.
Ah!
Nerede kanka? Nereye gidiyorsunuz?
Taşta taşta taşta.
Kayada kayada.
Tamam.
Sis lazım kanka. Sis yok mu lootlar alalım?
Yok kanka maalesef.
Bakamadım ki. Her yerde adam var. Ya abi.
Sen nasıl
Kanka bir tane sis
Gelsene Yunus.
Hayır.
alabilirsem arka sıkıyor ya.
Dursana orada. Tepede oynuyor. Yakın
Yaklaştı.
Dibimize gelmiş bu ara.
gelmiş ya.
Dibimize gelmiş kanka.
Gördüm. Evet evet.
Şu sağda. Ya bu değil,
Gördüm ya.
Biliyorum iki.
bu değil. Karşı binada kanka.
Soldakini de soldakini de. Biliyorum.
Hadi ya ben karşıya bakıyorum. Başka birini baydı bu çocuk.
Alabilir miyim seni? Bekle dur orada.
Beni alabilirsin kanka. Cover'dayım. Sıkıntı yok.
Tamam ben alacağım seni. Yakın bu arada iki var.
Ufuk kanka o camdan baksana. Geldi adam kanka. Ufuk bize bak.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Sağda.
Ufuk önünde kanka.
Önümde kanka.
Tamam. Kaldırdın mı?
Oynayamaz zaten. Oynayamaz ha. Ben kalktım.
Solumda.
Ya bomba attı otomatik.
Kanka oynayalım ona Yunus gel. Canı bak.
Solda. Dışarı mı çıktı?
Açıktan rush var.
Dikkat et kanka.
Maşallah.
Güzel.
Evet.
Dışarı
Şu önümüzdeki çocukları oynayalım Yunus ya kanka istersen.
Ha nereye gitti görmedim. Dışarıda.
Sol vurabilir ya kanka oradan oradan gel.
Şunda şunda. Yaklaşmış yaklaşmış geri gidiyor. Geri oyna.
Gel kanka gel. Sağlı gel. Gel yanıma.
Şunda bak. En sağdan oynasana Can. Bombam var aslında.
Burada sağ tepede adam var kanka sal.
Bekle. Harbi mi?
He? Gel kanka buraya gel.
Bir bomba atayım bekle be. Ha gir içeri. Gir böyle. Buradan gir.
Tamam kanka cam basıyorum.
Önümüzde. Bak motor.
Bir tane ayak izi var. Rush yaptılar. Tepeye güvenme kanka.
Bekle.
Kanka iyi misiniz?
İyiyiz iyi sıkıntı yok.
İyiyiz iyiyiz kanka. Benimki öldü kanka. Bu adam tek gelmiş ya.
Öldü mü o?
Buraya.
Mantar durdu.
Yok yok yanında bir daha var. Ya var var.
Var mı?
Var mı? Okey.
Binada var mı?
Var var. Hemen dibinde biri daha var.
Sen kimi baydın Ufuk kanka?
Kulüp arkası mı? Ben karşıdan baydım.
Kulübenin orada olsaydı şu an bu çocuğu tutardı kanka. Demek ki yok. Bu arada.
Önümde ya bir dakika dur.
Yunus bilmiyorum. Orada mı Yunus? Kulübe mi?
Aynen aynen. Kulübenin arkasında.
Tamam bomba atıyorum.
Tamam.
Baydı ona bak. Onu baydı.
Atsana sağ tarafa. Baydı mı?
Öldü, öldürdü, öldürdü gel.
Öldürdüm. Bomba attım. Bomba gitme gitme. Bomba var kulübede.
Tamam.
Solda. AVM'li ne oldu?
Kanka vurmuşlar herhalde.
Bilmiyorum.
Evet vurmuşlar, vurmuşlar, vurmuşlar. Tamam. Onu arkadan biri Kar 98'de vurdu. Nereden vurdu? Tepe mi vurdu acaba ya?
Tepeden bir yerden vurdu kanka.
Gördüm galiba, yok. Tamam. Tamam. Neyin özgüveni lan böyle tek başına rush maş yapıyor?
Bilmiyorum ki. Yürek yemiş keratalar.
Adam şeyde kanka şurada.
Kilise şey kayada dolu he. Kaya dikkat et de.
Ufuk sis yok kanka ya. Bir sis olsa var ya.
Var var. Aa alamamışım.
Bende iki tane var. Can, bu arada adamlar içeri geçti. Mantarda oluyor. Dikkat edin.
Adam kayada bu arada. Gördünüz değil mi kayayı?
3 kişi bakıyor ya. TP.
Ha, zıplıyor ya.
TP 3 kişi.
Mantarda da var he.
Hiç sırası değil kardeşim, zıplama ya. Şuradaki zıplıyor ha.
Şu mantarda oldu da onu bilmiyorum.
Evet mantarı vuralım o zaman kanka.
Allah'ım.
Ya görüyor musun sen beni ya?
3 kişi var yukarıda AVM'de. Cihan düşme kanka.
Kanka nasıl görüyor buradan orayı ya?
Can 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 can.
Sesin yok.
Nerede?
Şurayı görüyor mu cidden ya?
Üst katta mı altta mı Cihan? İnfolasana.
Mantar mı?
Gel kanka gel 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 gel. Bana doğru gel.
O bomba ağzıma geldi. Geldim.
Öldüm kanka galiba. Ufuk şuraya bakman lazım kanka. Kanka sal. Ya adam beni görüyormuş kanka ya.
Mantar duruyor Yunus. Mantarı baymadım.
Helal kanka.
Bak deminki mi sıkıyordu kanka? Bu
Yok
Mantar duruyor.
arada.
beni vuran bu arada Arabikti kanka. O Ufuk'un vurdu değil. Lan görüyormuş chat ya. Olaya bak ya.
Beni korusana Ufuk. Bana baksana be. Şu mantarın şurada bak şurada.
Kanka bende bir şey yok bu arada.
Bende bomba var, oraya sallayacağım.
Üst katta mı?
Baksana.
Araç geldi.
Aynen üst katta.
Araç geldi.
Vurdu mu?
Hadi Ufuk bombaya bum.
Bekle bekle. Bekle kanka. Solunda önünde. Helal.
Bekle.
Oo arada kaldık kanka, arada kaldık.
Çıkma.
İçeri girin kanka.
Kanka.
İçeri gelsene Yunus.
Kanka burada. Diğerinde canaz, diğerinde canaz. Ona da sıktım ben. Helal. İçeri girsen, içeri gir direkt.
Helal.
İçeri gir, içeri. Bu ne böyle be? Her taraf bize sıkıyor.
Helal kanka, çok iyisin Ufuk. Haydi Ufuk. Yunus tümünü açsana kanka, olayları güzelce dinle. Ben dinlemiyorum ya, kaçırıyorum.
Ya bomba geldi.
<laughs> Orada bomba attı Ufuk.
Şeye dikkat et kanka, o kaya var ya, o kaya, o var ya, onun var ya. Söylenecek söz. Neyse. Onu saldık salmayacak. Bir bitirecektik de araba yok.
Kanka bu arada ben çok saçma öldüm Yunus var ya, böyle bir ölme yok ya.
Vallahi kanka arada kaldık ya.
Ben biraz kaşındım ya, evet kanka. Ben kaşındım ya. Seninlik bir durum yok kanka. Senin arada kalman zaten belliydi. Ben beleşten öldüm kanka ya.
Ya oğlum hiçbirinde yelek yok mu ya? Bu ne oğlum? Yunus.
Hı.
<laughs>
Yeleğin
Kanka alan sende.
Grozalı kolsuz yani.
bomba çekti. Bak otomatik attı ya.
Kanka bu arada o mantar dolu ha. Mantara kolunu gösterme.
Mantar alanda değilmiş.
Mantar geçti kanka. Mantar geçti.
Geçmiş. Aynen.
Yelek var mı sende? Üf, çok kötü yelekler ya.
Ufuk bug'dan gözükmüyor da orada kaç kişi kanka karşı?
1-1 son kaldı burada. Bir de karşımda var.
Git vur oğlum onu o zaman ya kanka.
M200 var. Yeleğim yok kanka.
Sen de
Yeleğim olsa vuracağım.
Yunus'ta vardır belki ya.
Siz?
Ha yere yatmış gördün mü? Kulübenin orada. Ay kulübe diyorum ya, drop'un orada. Drop'un orada yere yatmış Ufuk, bir daha camdan baksana.
Tamam bir saniye.
Kilo alaydın lan bari. İki kişi vardı ha. Bir drop'un orada, bir tane de solda kanka.
Burada bir tane gelen var herhalde sizden. Bu alt katta herhalde. Ne dersiniz?
Bilmiyorum da kanka şu sol açıktakileri vur.
Bombalar düşmüyor.
Sol açıktakileri vur kanka. Aa, yeşillik bak yatıyor.
Abi vurursam buradaki vuracak.
Kalktı. Helal vur diyor. Helal öldü o çocuk, öldü kanka.
Kanka tamam da yeleğim gitti dur. Hiç yok. Kardeşim demin sıkıyordun ya.
Yunus'u bitiren yaşıyor galiba değil mi Yunus kanka?
Yok kanka yaşamıyor ya. O ilk ekipti işte arabayla gelen kapatan var ya öldü. Zaten canı azdı. Ufuk içinde bitirdi ya.
Var bir saniye. Hiç bombası yok. Alan mı burası?
Değil kanka.
Alanmış.
Helal.
Ne kanka?
Bu kadar. Aha işte bu çocuk. Beni vuran ya. Arabik
Eyvallah.
Adam en sağda en sola geçmiş.
kanka. Helal helal. Helal kanka. En sağda en sağ. Harbi nasıl kimse görmemiş kanka onu ya. Milyon tane adam sıkıyordu orada ya.
Yeni gelenler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Güzel güzel.
Bunun şerefine bir like atmanız yok mu? <laughs> 148 like var.
Barış. Burada mısın?
Geldi.
Barış gelmiş.
Geldi.
Oo Yunus bil bakalım kaç aldım.
Kaç aldın kanka?
Artı 18.
Hayır. <laughs> Çok vermişler.
Güzel maçtı vallahi. Helal.
Kanka Fahrettin ne demiş bak, ben adamları sıktım seni parçaladım.
Helal.
Kardeşim zaten sıktı ilk başta adam.
Ya zaten şöyle bir durum var. Onlarla salsa bu sefer öndekine nasıl oynayacak?
Kanka.
O esnada vurması gerekiyor.
Teaming'e giriyor bu arada. Küçücük alan.
Aynen öyle. Vurması gerekiyor. İstese de zaten orada konuşamaz.